Sevgili izleyenler, yerel seçim maratonu devam ediyor. Bugün Ankara Etimesgut'tayız. Vatandaşlarımıza yerel seçimlerde ve ilçe belediyesinde hem büyükşehir hem ilçe belediyesi hangi adayı desteklediklerini soracağız. Video izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve süper teşekkürlerle destek olmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan. İyi seyirler diliyorum. Hadi başlayalım. Ablacığım merhaba. Evet, bakmadılar yüzümüze. Efendim, Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Teşekkür ederim.
Ablacığım hangi adayı destekliyoruz? Gelmedi.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Etimesgut'ta?
Etimesgut'tan Erdal Beşikçioğlu.
Erdal Beşikçioğlu. Teşekkür ederim. Büyükşehir'de hangisi amca?
Cumhur İttifakı'ndan başka birisini istemem.
Enver Yıldız, Enver Demirel ve Turgut Altınok. Kimdir abi Büyükşehir'de adayımız?
Mansur Yavaş.
Etimesgut'ta?
Erdal.
Erdal Beşikçioğlu. Teşekkür ediyorum. Kimdir abi adayımız?
Turgut Altınok.
Etimesgut'ta?
Enver Demirel.
Teşekkür ederim. Abla siz?
Aynısı.
Aynısını yazdık buraya. Teşekkür ediyorum. Ablacığım merhaba. Nasıl fiyatlar?
Normal.
İyi mi?
<laughs> Pek de iyi değil.
<laughs> Normal. Hangi adayı destekliyoruz Büyükşehir'de?
Daha belli değil.
Belli değil. Kimdir abi adayımız Büyükşehir'de?
Daha belli değil.
Kararsız. Teşekkür ediyorum. Ablacığım merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Hiç bilmiyorum şu anda. Karar veremedim.
Amcam. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Ha? Belirsiz.
Kararsız. Etimesgut'ta?
Şey, Erdal Kaşıkçıoğlu.
Erdal Kaşıkçıoğlu. Siz?
Refah.
Yeniden Refah.
Evet.
Ya o zaman Büyükşehir'de hangi adayı çıkardı? Suat Kılıç.
Allah hangisi çıkar onu bilemiyorum.
tamam, Suat Kılıç dedi amcam. Teşekkür ediyorum. Erdal Kaşıkçıoğlu geldi bir tane de. Ablacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
O bende kalsın.
Teşekkürler. Efendim merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Vallahi ben adil olan, doğru olan, düzgün olan, beni aptal yerine koymayan. Çünkü beni kandırdığını zanneden geri zekalılar beni aptal yerine koymayan. İnsan olarak görene oyumu vereceğim.
Hangisidir bu abi? Hangisi vatandaşı insan yerine koyuyor?
Ben parti olarak söyleyeyim, kişi olarak söyleyeyim. Ben C H P'ye vereceğim.
Peki, Bir Mansur Yavaş.
Demokrat olduğu için.
Peki Etimesgut'ta?
Vallahi Etimesgut'ta çok tanımıyorum Erdal'ı ama yani o partiye verdiğim için C H P'ye vereceğim.
Teşekkür ederim. Siz efendim? Aynısı. Aynısını yazdık.
Ben de C H P'ye veriyorum.
Mansur Yavaş ve Erdal Beşikçioğlu.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Anneciğim merhaba.
Merhaba.
Baktın mı fiyatlara?
Yok, bakmadım daha.
Mı?
Yok.
O zaman biraz Yeni geldin.
yeni geliyor. Evet.
O zaman Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Hangisini destekleyeyim Büyükşehir'de?
Hangisi hizmet eder sana?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Ha.
Etimesgut'tan?
Enver Demirel.
Enver Demirel. Büyükşehir'de abi?
Büyükşehir'de Mansur, Etimesgut'ta Erdal Beşikçioğlu.
Teşekkür ediyorum. İyi günler. Ablacığım merhaba. Ablacığım güle güle. Evet, abla da Mansur Yavaş dedi geçerken. Amcacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Evet.
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Evet, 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 evet.
Mansur Yavaş.
Yok.
Kimdir?
Valla jeton belli olur.
Kararsız.
Evet. Etimesgut'ta?
Yeni, yeni çini.
şey, Evet.
Erdal Beşikçioğlu.
Beşikçioğlu, evet.
Erdal Beşikçioğlu. Büyükşehir'de hangi adayı?
Mansur Yavaş, Erdal Beşikçioğlu.
Teşekkür ediyorum. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Onu ben söylemem şimdi.
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz amcacığım?
Desteklemiyorum hiçbirisini.
Onun terlici AK Parti'ye benzer, ona sonra Büyükşehir'de Mansur Yavaş, bu Etimesgut'ta.
Oğlum AK Partili'ye de soracağım. O da bizim vatandaşımız.
Vatandaşımız da benzer, tipleri benzer.
Onlar, onlar bize iyi vatandaşlık yapmıyor ki biz de yapak.
Kardeş ben versem bir tane oyun var. Mansur Yavaş'tan başka kimseye vermem. Türkiye'de, Türkiye genelinde vermem.
Etimesgut'ta da Beşikçioğlu.
Mansur Yavaş'a veriyorum.
Etimesgut'ta?
Etimesgut'tan da
Siz sadece buraların fiyatını, kilosunu alın da gidin aktarın. Sizin yapacağınız iş odur, bizi bırakın.
Onu da yapıyoruz.
<laughs> Yapıyoruz.
Pazarın durumunu görün bak, alamıyoruz bir şey. Gezer.
Niye alamıyoruz abi?
E para yok, aynen alak.
Niye
Maaş yok. Maaşları kesti.
on lira
Kameralarda konuşuyorlar on milyondan on milyon.
Sen on milyonundan geçinebilir misin?
Ben geçinemem.
Yok. Geçinebilir misin?
Tamam.
Aynı ev kirası kaç lira olmuş?
on beş.
on beş. Ne kalıyor bize?
Eksi beş.
Ee? Nasıl yiyeceksin?
Peki abi?
Nasıl olacak?
Çaresine bakacaksın.
Şimdi bak
seçimde oy vermeyeceksin, göndereceğim bunu. Başka yapacak bir şey
Yok, yok, içimizde bizde diyen var ki Mansur değil. Biz vermiyoruz gene oraya. Yani ondan memnunmuşlar. Diyorsun ablacığım ki bu millet sıkıntıda yani bu millet. Biz de size teşekkür ederiz.
Üç tane çocuğum var, evim yok, on bin lira maaş alacağım, hesap et. Bak, burada en peynirin ucuzunu
Ama Erdoğan dedi ki emekli sabretsin dedi.
Ne zamana kadar?
yirmi yıldır, yirmi iki yıldır sabretsin.
Seçime kadar. Seçim bitti mi her şey biter.
Şimdi sabır ettik daha yetmiyor mi?
Sabır dedi, öyle dedi.
Daha sabırın artık kalmadı.
Biz onları
Sabır taştı, sabır taştı, taştı yaptı.
Biz yetmiş beş yaşına geldik, onları biliyoruz.
Yalan. Hep yalan söylüyor.
Teşekkürler. Sağ olun.
Haydi yalan.
Amcacığım, Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ne yapacaksın, onu ne yapacaksın? O da benim özgürlüğüm yok.
Anketi yapıyorum.
E yap canım, sen kendine anketini yap.
Beni sorgulama, cevap vermek istemiyorum de yoluna devam et amca, bu kadar basit. Kimdir abi Büyükşehir'de adayı? Amca söylenme, söylenme amca.
Bak terliklere soru sorma.
Hepsine soruyorum. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Mansur abi.
Be Etimesgut'ta?
Erdal'ı.
Büyükşehir'de hangi aday?
Büyükşehir'de. Mansur Başkan.
Etimesgut'ta?
Enver Demirel.
Teşekkür ederim. Amcacığım, Büyükşehir'de adayın.
Allah kime hayırlıysa ona nasip etsin.
Sence hangisi hayırlı, hangisi hizmet eder sana?
Hangisi iyi hizmet ederse ona nasip etsin.
Ama Allah ona karışmıyor abi. Önce sen oy atıyorsun, ondan sonra Allah karışıyor.
Şehir Altınok.
Altınok. Etimesgut?
Etimesgut M H P.
Enver Demirel.
Enver Demirel.
Aynı mı? Teşekkür ederim. Bak Allah
Ha, mesele bitti.
Bak kardeşim.
Konuştun mu az önce?
Az önce yine konuştum, yine de konuşuyorum.
Ama sorayım merkeze.
Bak bak, tırlarla ben buraya kurban malı yatırdım, şimdi bir kilo et bulamıyorum, yiyeyim.
Alamıyoruz ya.
Bitti, benim görevim bu.
Ya şu amcalarından kaçalım ya. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Tamam.
Büyükşehir'de.
Evet.
Hangi adayı destekliyoruz? Turgut Altınok mu, Mansur Yavaş mı, Cengiz Topel Yıldırım mı?
Kimse oy yemek.
Hiçbirine mi?
Yok.
Peki, teşekkür ederim.
yetmiş senedir veriyordan öğrendim.
O bizde kalsın.
Teşekkür ediyorum. Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
AK Parti.
AK Parti. Turgut Altınok dedi amcam. Neredesin? Turgut Altınok dedi amca. Ablacığım merhaba. Güle güle. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz efendim?
Mansur, Mansur.
Etimesgut'ta?
Enver.
Enver. Büyükşehir'de?
Mansur Yavaş.
Etimesgut'ta Enver mi?
Enver Demir.
Ablacığım size de soralım mı? Tamam. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz abla?
Bir şey destekliyorum.
Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Peki ne diyorsunuz? Muhsin Yazıcıoğlu'nun partisini destekliyorum.
Büyük Birlik Partisi.
Büyük Birlik Partisi.
Etimesgut'ta? Aynı.
Aynı.
Teşekkür ediyorum. Amcacığım merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ben de şu an için hiçbirini desteklemiyorum.
Hiçbiri. Tamamdır. İyi günler. Ablacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Vallahi C H P'yi destekliyorum da ben Muğla'dan geldim yani.
Tamam, Buraya.
Oy kullanamıyorum.
Teşekkürler.
Evet.
Selamlar Muğla'ya.
Evet.
Abi merhaba. Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Kimdir abi Büyükşehir'de adayım?
Mansur.
Etimesgut'ta.
Enver.
Teşekkür ederim. Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Yeniden Refah Partisi.
Suat Kılıç geldi. Teşekkürler. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Turgut Altınok mu, Mansur Yavaş mı, Cengiz Topel Yıldırım Aramızda kalsın.
O bende kalsın. Aramızda kalsın.
Söyle kulağıma. Seçim anketi. Yok mu?
Var.
Söyle birini. İstanbul'dan geldim O kadar yolu.
birini söyle. Tamam, senin için veririm canım benim.
Kime verirsin?
Sana.
Bana mı? Tamam, bana veriyormuş oyu. Teşekkür ediyorum. <laughs> Öptüm ellerinden. Görüşürüz. Beni aday sandılar. Olayım mı aday? Yazın bakayım yoruma. Ablacığım merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Seçim anketi.
Hiç karar veremedim.
Tamam, teşekkür ederim. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Hiçbirini desteklemiyoruz.
abi? Niye hiçbirini desteklemiyoruz?
Neden bu, bu bayraklar, bu flamalar, bu otobüsler neyle geziyor?
Neyle geziyor abi?
Bu, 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 bütçenin
parasıyla geziyor. Neyle geziyor?
Neyle geziyor bu otobüsler? Hı? Hiçbirine vermeyi düşünmüyorum ama meydanda boş bırakmamak için yine Turgut Bey'i destekleyeceğiz mecbur.
Turgut Altınok diyorsun.
Evet.
Peki neden Turgut Altınok abi?
Benim gözüme o daha iyi geliyor yani. Mansur'u da, Mansur'un devam etmesine ben taraftardım. Ya şöyle bir kelime kullandı. Bir ay falan oldu, on beş yirmi gün oldu. Bırakın P K K'lılar meclise girsin dedi. Belki ileride silah bırakın diyecekler dedi. Sen niyet mi okuyorsun mübarek?
Mansur Yavaş der mi öyle bir şey ya?
Vallahi dedi, billahi ağzım oruç. Billahi dedi.
Vallahi Bakacağım şimdi.
Bak bak.
Bakacağım birazdan. Vallahi Bilmediğim için soruyorum.
Bak evet. Bak. Tamam.
Bakacağım.
Geçen adam gelmiş aşağıda caminin orada şey aşağıda emirler var ya. Kardeş ne olur? İYİ Parti'nin elemanları sen Mansur'u destekle. Buyur. Dedim kardeşim bu lafı konuştuk. Ya biz duymadık dedi. Ya ben söyleme sayıp altmış dört gündür orucum, Allah yalan konuşuyorsam evime vardırmasın. Dedi.
Ediyorum.
Dedi ekranda dinledim ben bunu.
Etimesgut'tan hangi adayı destekliyoruz?
Herhalde şeyi destekleyeceğim.
Enver Demirel.
Erbakan hocam, Erbakan hocamın şeyini destekleyeceğim.
Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Evet, bir şey değil.
İyi günler amcam. Oo, bu ne kalabalık. Abi size soralım. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Hak eden kazansın.
Hangisi hak ediyor abi, vatandaşa hizmet eder?
Valla bence Mansur.
Mansur Yavaş.
Mansur evet.
Etimesgut'ta?
Enver.
Enver Demirel.
Evet.
Şimdi Enver Demirel M H P'de, Mansur Yavaş C H P'de. Nasıl oluyor bu?
Bak benim karnım var, şekerim düştü. Ben bir gideyim şuna az bir şey yiyeyim.
Teşekkürler. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Etimesgut'ta?
Ay neydi şu?
Erdal Beşikçioğlu mu?
Evet.
Erdal Beşikçioğlu. Teşekkür ediyorum. Ablacığım Büyükşehir'den hangi adayı destekliyoruz? Yok mu yanıt? Peki. Ablacığım size soralım, merhaba.
Tabii ki Mansur Yavaş.
Etimesgut'ta.
Ee, Behzat.
Erdal, Abi Büyükşehir'de hangi aday?
Erdal Bey, evet.
Erdal Beşikçioğlu.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de Mansur tabii.
Teşekkürler. Siz abi?
Mansur Yavaş.
Etimesgut'ta?
Etimesgut'tan Enver Demirel.
Teşekkür ederim. Büyükşehir'de amcam kimdir adayımız?
Kim olsun?
Sen hangisini istersen o olsun.
Kel kafalı şey olsun.
Turgut Altınok.
He.
Kel kafalı Turgut Altınok geldi. Devam ediyoruz. Ablacığım merhaba.
Buyurun.
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Mansur Yavaş.
Etimesgut'ta?
Ee, şey Beşikçioğlu.
Erdal Beşikçioğlu. Amcacığım merhaba.
Merhaba.
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Büyükşehir'de?
Evet.
AK Parti.
Turgut Altınok. Etimesgut'ta?
Etimesgut'ta Enver Demirel.
Enver Demirel.
Evet.
Siz abla?
Aynı şekilde.
Aynı. Siz, siz de aynısınız. Turgut Altınok gelsin ne değişir Ankara'da?
Vallahi bilmiyorum, bir şeyler değişebilir yani.
Ne mesela o bir şey, vatandaş ne bekliyor Turgut Altınok'tan?
Hizmet bekliyor, ne bekleyecek?
Hizmet.
Hizmet bekliyor.
Mansur Yavaş ediyor mu hizmet?
Mansur Yavaş da iyi, fena değil ya, bu da yapıyor yani.
Peki, teşekkür ediyorum.
Evet, Eyvallah.
İyi günler. İyi günler. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Mansur Yavaş.
Etimesgut'ta?
Karar vermedik.
Kararsız. Büyükşehir Mansur Yavaş, Etimesgut kararsız.
Evet, kararsız.
Teşekkür ediyorum. Kimdir abi adayımız?
Erdal Bey. Erdal.
Etimesgut'ta Erdal Bey.
evet.
Büyükşehir'de?
Mansur.
Teşekkür ediyorum. Mansur Yavaş geldi. Ablacığım merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Bilmiyorum, ben anlamıyorum bu işlerden.
Ablacığım Büyükşehir'de hangi aday?
Az laf çok iş.
Mansur Yavaş dedi ablam. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Yavaş yavaş.
Mansur Yavaş. Etimesgut'ta?
Etimesgut'ta valla sanatçı var ya, ona vereceğim.
Erdal Beşikçioğlu. Teşekkür ederim.
O benim kızım, o benim kızım zaten.
Teşekkür ederim. Ablacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ben şimdi şimdi acele sonra konuşalım.
Tamam, teşekkür ederim. Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Bizi niye söylemiyorsunuz? Ben söyledim. Ben söyledim.
Zorunda değil söylemek.
Hayır.
Abi teşekkürler. <laughs> Söylemek zorunda mı?
Sonra kıçlarını yırtıyorlar biz seçmedik diye.
Ah tamam, teşekkür ederim. Fırça yedi durduk yere. Kimdir Büyükşehir'de adayımız?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, siz?
Mansur Yavaş.
Etimesgut'ta?
Erdal Beşikçioğlu.
Erdal Beşikçioğlu.
Aynen.
Teşekkür ederim. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Yavaş.
Etimesgut'ta?
Etimesgut'ta da şey Beşikçioğlu.
Erdal Beşikçioğlu. Teşekkür ederim. Abla niye fırça yedi ben hiç anlamadım. Siz anladınız mı? Bir yorum atın bakayım. Şuradan bir devam edelim. Burada kalabalık varmış. Kameraman öyle söyledi. Buraya sorduk az önce. Ablacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Mansur Yavaş.
Etimesgut'ta?
Erdal Bey.
Teşekkür ediyorum. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Kimi destekliyor?
Kimi istiyorsan onu destekle.
Mansur.
Mansur Yavaş.
Evet.
Etimesgut'ta?
Etimesgut'ta da şey Erdal'ı.
Erdal Beşikçioğlu.
Aynı Mansur Yavaş, Erdal Bilek.
Beşikçioğlu.
Aynı Beşikçioğlu.
Büyükşehir'den hangi adayı?
Mansur Başkan.
Etimesgut'ta.
Valimizi.
Vali Erdal Beşikçioğlu.
Erdal Beşikçioğlu.
Komiser dediler. Teşekkür. Öyle dedi.
He, öyle mi?
He, öyle dedi. Teşekkür ediyorum. Amcacığım merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Hiçbir adayı desteklemiyorum.
Hiçbirini desteklemiyoruz. Siz abi?
Aynı.
Neden desteklemiyoruz? Oy kullanmıyor muyuz?
Boş ver.
Kullanmıyoruz.
Kullanmıyoruz.
Yok.
Neden kullanmıyoruz?
Ya bizim şeyimize bir şeydir, çarpık düşüyor, ters düşüyor.
Peki, teşekkür ediyorum. Evet. Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Abi bu sene hiç oy kullanmayacağız abi.
Kullanmayacağız.
Kullanmayacağız abi.
Teşekkür ederim. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz efendim?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Amcacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Nasıl? Turgut Başkanı.
Turgut Altınok. Etimesgut'ta?
Enver Demirel.
Enver Demirel. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Mansur Yavaş.
Etimesgut'ta?
Şu anki başkan.
Enver Demirel. Nasıl fiyatlar?
Vallahi her şey bağlı işte, alamıyor.
Pahalı. Niye bu kadar pahalı?
Ne bileyim ben de bilemiyorum, sesim düşük.
Zorluyor mu bütçeyi?
He.
İstediklerimizi alabildik mi?
İşte alıyor bazıları, ne yapalım?
Bazılarını alıyoruz, bazılarını alamıyoruz. Ha. Peki Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Vallahi ben bilemiyorum yani işte aile hangisini olursa onu atar kısmet.
Sence hangisi? Turgut Altınok mu, AK Parti mi? Mansur Yavaş C H P mi?
AK Parti'ye atar, ne yapar?
AK Parti'ye atarsın. Peki teşekkür ediyorum.
Hı.
Kimdir adayımız?
Ben şey yap.
Tamam.
Bahat, Bahat Ali.
Turgut Altınok dedi. Pahalı ama yine de yola devam dedi abla. Devam ediyoruz. Etimesgut'ta mısın? Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Tabii ki de Mansur Başkan.
Etimesgut'ta?
Etimesgut'ta da Erdal Başkan. Aynısı aynısı.
Aynısını bir de buraya yazdık. Teşekkürler.
Turgut ne? Turgut Pazarcı'nın düşmanı düşmanı.
Kim?
Bak çekme çekme.
<laughs> Turgut Pazarcı'nın düşmanı dedi. Abi Büyükşehir'de. Amcacım merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz amca?
Burada söylemesi ayıp olmaz mı şimdi?
Olmaz, seçim anketi.
Her zamanki gibi Cumhur İttifakı amcam.
Turgut Altınok.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Turgut Altınok geldi. Buraya da soralım bitirelim. Efendim merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Mansur Yavaş. Başka aday mı var? Erdal Beşikçioğlu.
Teşekkür ederim. Sevgili izleyenler, Etimesgut'ta vatandaşlarımıza yerel seçimlerde hem ilçede hem büyükşehirde hangi adayı desteklediklerini sorduk. Videoyu izlediğiniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve süper teşekkürlerle destek olmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.